Evet. Evet, benim çiçeğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Elif Duru kraliçeliğini gösterecek. Hadi başlayalım. İlk olarak burası yatağı ve bu da şöyle hayvanlı çok şirin kitaplar var. Bir tane çiçek var.
Ay.
Böyle yatağı.
Ben çiçeğim ve ablam bana hizmet edecek.
Ay.
Hadi istediğimi yap.
Ne istersin efendim? Onu sonra oynayacağız. Söz veriyorum. Evet, burası da tabii ki de takı. Bakın bir dünya kolye şeyler var, loller var.
Ben çiçeğim.
Yaptığımız. Bu da fotoğraf bir tane çok güzel bence. Ee, bu da fıskiye saçını yapmak için bir de tarı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve minderler. Minderlerden önce e, bir de şurada şeyler var. Onu sonra göstereyim. Sürpriz olsun. Ee, bakın burada böyle oturmak için veya işte ne bileyim süs olsun diye, kraliçe geçsin diye yaptım. Elif çok sevdi. Oynuyor. Şöyle göstereyim. Çocuklar yaptım sanki onlar da hizmet ediyormuş gibi. Şurası birazcık daha fazla mı olsun? Ee, şöyle göstereyim. Burada da hemen yanında ayıcık var. Şöyle. Hı, böyle. Şimdi de mutfağa gidiyoruz. Tabii gerçek mutfak demedim. Ee, bunu çıkardık böyle. Daha içinde birkaç tane var. Elif Duru da orada. Elif Duru. Sessiz kaldın öyle. Yani kraliçem. İşte şöyle.
Ben çiçeğim. Bana ve hizmet edeceksiniz.
Şöyle göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Yemekler şunlar. Ee, böyle nohutlar şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Aa, aa, şey aldık. Gerçek ama biz oyuncak olarak nohut kullanırız. Ne bileyim ceviz kullanırız. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu da oturma sandalyesi.
Arkadaşlar.
Direkten hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada şöyle teptah muayene gerçek değil ama. Şöyle yapmıyor çünkü annemi çıkardım.
Evet koy dur.
Hayır.
İşte şurası da mutfak. Hemen şöyle göstereyim.
Teşekkürler canım için.
Elif Duru'ya bir bakın.
Orta vaktimde.
Sen uyu kraliçe. Dur kraliçenin ört, örtüsünü örtelim. Hı. Evet arkadaşlar. Şşt. Sessiz olalım. Kraliçe uyuyor. Mışıl mışıl. Biz de geçin. Biz de geçin.
Hmm, sizin uyuma vaktiniz.
Bakın böyle ki.
Ee, bebeğim, ee, bebeğim. <laughs> Şimdi size örtü. Birazcık süt değil.
Elif Duru gel sen de anlatmak ister misin Kraliçe Elif Duru?
Tamam. Şöyle diğer boyalarımızı gösterelim.
Şöyle. Onları ayrı bir videoda size daha göster şey yapmayacağız. Ayrı bir videoda şey yapacağım Elif Duru. Onu şimdi koy yerine. Evet.
Hayır, ben renklerine bakacağım.
Şöyle. Bakın şurada şeyler var da. Tabii bu böyle bomboş değil. Şunlardan, şunları genellikle buraya koyuyoruz ama çıkardık. Elif Duru çıkarmak istedim. Ben de onu kırmayayım dedim. Ve en önemli kraliçe koltuğu. Kraliçe koltuğu, kraliçe koltuğu.
Siyah boyaları çok seviyorum.
Ama sakın elini batırma.
Neden mi?
Nedenmiş?
Bunlar benim siyah boyalarım. Ben kendim.
Evet, hokus pokus kraliçe buraya gel.
Teşekkürler canım için. Eteğimin sütleri.
Evet, sen nereye gitmek istiyorsun? Seni oraya götüreyim.
Ee, o zaman
Odana?
yatağıma yani.
Tamam. Yani kendi odasında dedim. Burası oyun dünyası yeri ya. Yani biz <laughs> öyle uydurduk. Um, hokus pokus. Yatağına git. Evet arkadaşlar. Gözünüzü kapattınız. Böyle bırakalım göstererek. Ve bakın Elif Duru orada.
Siyah boyaları batırım.
Ay göstermeyin göstermeyin. Şurayı görmeyin. Görüyor musunuz? Görmeyin. Evet sevgili arkadaşlarım. Bakın bu da tatlımız. Az önce gördüğünüz gibi Elif Duru oturdu. Siz de yapabilirsiniz. Böyle koridorunuz varsa. Elif Duru da tam şurada. Dur. Biraz bulanık gözüküyor.
Hayır, zaten.
Gözükme gözükme. Of çok bulanık gözüküyorsun. Neyse.
Özür dilerim ama çok güzeller.
Çok bulanık gözüküyor. Tamam. Sonra onu ayrı bir videoda gösteririz. Burada da Pepe, Niloya ve diğer tarafta da dıt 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 dıt. Ee, kalpli göz emoji yani, bakın çok güzel. Ben çok seviyorum şu emojileri. Bakın yapışıyor gerçekten de şurada. Dur bir dakika. Eh, heh, şöyle. İnşallah durarsa. Genellikle canlı duruyor arkadaşlar. Aynen tam durmuyor orada. Neyse bir şey olmaz. Çok da yumuşaksın sen. Squish bu arkadaşlar. Öyle. <laughs> Çok yumuşak. Ya sen ne kadar da yumuşaksın.
O benim team. Ben kendi istediğimi yaparım. Orla orla orla.
Elif Duru'nun dediğini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne dedi? İnanamıyorum Elif Duru. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Boyayı göstermek istiyorum ama.
Tamam gösterebilirsin istersen.
Hayır, hayır.
Tamam.
Çünkü elim yanlışlıkla boyandı.
Delirme. Evet Elif Duru. yirmiye kadar sayı Elif Duru.
İçine tu, t, t, t.
Geçmeye çalıştırıyor. Herhalde geçmiştir.
Evet.
Dur. Elif Duru hemen direkten yapıyor da. Elif Duru'cum yirmiye kadar sayman lazım. Ay çok açtım. Çok açtı arkadaşlar bakın. Şu sırrı biriketin.
Yedi sekiz tane tardım.
<laughs> Elif Duru.
Bir dakika.
Tabii tam sayamıyor onun için. Evet. Ve Elif Duru pıtı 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 çok tatlısın. Şimdi hokus pokus. Elif Duru'yla ben, yani sizler arkadaşlarım, hemen şuradaki kişiler. Tabii ki de Kraliçe ile beraber ne denir ona, kaleye gidiyoruz. Evet Elif Duru geldi. Acaba ne yapacak bakın. Tam şuradaki gördüğünüz kişi Elif Duru.
Ne yaptım acaba? Ne yaptım? Ne vardı? Üstüne oturayım.
Otur otur. <laughs> Evet arkadaşlar son karşılamamızı yapıyoruz. Hızlıca bir kere daha göstereceğiz ve hiç konuşmadan. Evet gösterebildiğim kadar. Burası işte.
Tuvalete, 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 burası, burası, orası, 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 tuvalet, masa, sandalye, anda, anda, anda.
Sakin ol. Tamam. Bakın hızlıca şöyle geçiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bütün, bütün annem yaptıkları tutalıyor.
Evet sizin de anneniz yazlıkları çıkartıyorsa yorumlara yazın. Değil mi? Anne yazlıkları çıkartıyor. Çak.
Biz neden video çektik biliyor musunuz?
Çak.
Çünkü çok sevdiğimiz video çekmeye.
Ve Elif Duru sizi çok özlediği için. Gücülü var. Güzel. Evet arkadaşlar hızlı bir e, görüntüleme yapacağız. E, hemen size döneceğiz.
Orası, orası, orası.
Biraz korkutucu mu oldu arkadaşlar? İşte. Ve Elif Duru neredesin? Gelus, Gelus.
Ya, yu, b, a, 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 a.
<laughs> Görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Görüşürüz de.
Dört.
Sonra da Elif Duru mikrofon kullanacak. Elif Duru gel şurada görüşürüz diyelim. Dur nereye getireyim? Yatağına görüşürüz de.
Tamam.
Hokus. Ha tamam, hokus pokus yapmam bu sefer. Elif Duru kendisi gitti. Ben gitmeyecek sandım arkadaşlar.
Yatağımda dört yüz.
Hadi yürü, görüşürüz arkadaşlar. Elif Duru'ydu.